Merhaba arkadaşlar. Şu anda da yeni ürünle karşınızdayım. Karşımızdaki duran arkadaşlar İzeltaş'ın 8 parça 8'li yani çatal 2 hızlı anahtar takımı kısa boydur arkadaşlar. Şimdi ben bunun incelemesini yapacağım. Bazı arkadaşlar soruyorlar gram olarak ne kadardır diye. Ufak bir mini terazimiz var. Burada onu tartacağız. Ve boylarını ben size anlatacağım metremizde. Şimdilik başlayalım arkadaşlar. Karton bir kutu var arkadaşlar. Bunun şeyinde dışında. Bunu rahatça takım çantasına koyabilirsiniz. İsterseniz ben baştan size bunun ebatını söyleyeyim. 12 santime 21 santim arkadaşlar. 12 santime 21 santim. Kutumuzdan çıkardığımızda bu şekilde anahtar takımı karşımıza çıkıyor. Bunlar arkadaşlar kısa boydur. Ben bunu size söyleyeyim ve artı bunun aynı İzeltaş'ın yaptığı Elta markasıyla İzeltaş'ın kendi ürettiği Elta markası da vardır. Bunun karşılaştırmasını diğer videolarımda yaptım. Şu an sadece ben İzeltaş'ın 8 parça anahtar takımını size anlatacağım. Terazimize de koyalım. Kaç gram olarak? 665 grammış arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle koyduğumuz zaman metreyle de ben en büyük anahtarın da boyunu ölçeyim size. Burada 19 santimmiş arkadaşlar. 17 santim. Bakalım. 15 santim. 14 santim. 13. 11,5. 10 santim ve en küçüğü de 9,5 santimmiş arkadaşlar. Şimdi içerisinde hangi takımlar var ben size onu anlatayım. İsterseniz küçükten başlayalım. 6 7, 8 9, 10 11, 12 13, 14 15, 16 17, 18 19, 20 22'miş arkadaşlar. Hatta burada plastik bir anahtarları, takımları asma yerimiz var. Hatta burada da aparatı var. Bunu çiviyle karşı tarafa tahtaya takıp bu anahtarları bu şekilde dizebilirsiniz. Çünkü gayet güzel yapılmış bu aralıkları. Eskilerde daha dardı. Şu an rahatça arasındaki anahtarı alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları izlemek isterseniz de kanalımıza abone olursanız biz bunları her gün aşağı yukarı çekiyoruz. Açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ederim.